Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Berra ile Şuvarma yarışı oynayacağız.
Evet.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başla.
Unutma.
Ya.
Abi bir şey diyeceğim. Benim reklam. Ha tamam atladım. Bekle, bekle. İlk hangimizinki açılacak? Benimki.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Sesini sıfırlasana, rahatsız olur arkadaşlar.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Bu duyması lazım. Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım. Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Ya zaten bu ilk alıştırma turu.
Hemen anlaştık.
Yaptım. Oh oh.
Patatesi koydun mu?
Koydum.
Senin patates ne zaman oldu?
Ben ilk önce bunu keserken bununla yaptım. Sen çok yavaşsın.
Görürüz. Berra ikinci günde beni beklesene. Ben bir şey yanlış yaptım.
Tamam. İkinci günde bitsin hele beklerim. Peki ben de ses. Bir şey diyeceğim. Bu oyundaki hırsız ve şeyden başka hiçbir şey kötü değil.
Zevkle.
Dilenci var ya. Öyle bir yapıyorum ki. Bu arada öndeki paraları almazsan o paran girmez. Benim günüm bitti.
Ben beni bekliyorum.
Ben bugün bakalım kaç TL kazanmışım. Bir şey diyeceğim Kerem, annenin şarjını getirsene.
Müşteri gelsin hadi hızlı. Gel abi. Abi hemen ön masaya geç. Abi oraya geçme abi. Abi ön masaya geç abi. Abi geçiyorsun abi. Abi en son masa kötü zıpladı. Suriyeli Esat babamlar var. Burada belki gelir birisi.
Abi ben Suri.
Oraya gelene kadar ben var şunları.
Sanırım bugün kaç lira aldım? Ben 84 aldım.
Bir ayağıma bakayım.
Sen kaç aldın?
انتهى اليوم.
Sen de 84 aldın ama.
The day is over.
Ben
El día ha terminado.
Sen bekle bana şarj getir.
tamam.
Renkli bir dünyayı keşfetmenin tam zamanı. Palette, mutluluğun
Evet, tamam. Tam aklına geldim iki tane. Başla. Başla. Oğlum benim telefon çok biraz geç yükleniyor ya.
Hemen geliyorum.
Oo sen benden önce başladın.
Artık kimseyi beklemiyorsun. Sadece birinci günü bekliyoruz.
Sorun değil.
Aynı ben ya.
Aynen.
Sanırım ben. Sana bir şey diyeceğim. Senin bu videoda yetişmiş öyle.
Emrinizdeyim.
Biz zaten bir video daha çekelim sonra.
Hızlıca yapıyorum. Abi nasıl durmuyordu? Ya durmuyor.
Patatesin sıfır arkadaşlar. Abi bana eski gençler sanki hiç böyle olmadı.
Hey ya bana da öyle geliyor eşekler. Ya gelmeyin.
Ne yapıyorsun?
Hey ya bana da iki tane istiyor.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Allah'ım patates bittikçe yandan geliyor.
Hiç döner çağırmadı.
Ya niye iki tane istiyorsun velet? Benim günüm bitti mi?
Ben gideyim abi. Ne diyor?
Ben direkt yani bu arada restoran almıyoruz.
Zevkle.
Ya. Abi son bir tane daha. Parayı alamadım. Kaç liram var?
Bekle reklam.
Bir rüya gördüm dün.
Arkadaşlar bir de duraklamaya kalmış. Özür dilerim ya. Ben diyorum niye video duraklıyor? Özür dilerim, biraz oynadık. La dursana.
Emrinizdeyim.
Abi o eksik abi. Bekle duraklayayım. Yanında bıçak gelecek. Abi bekle abi bıçak gelmez.
Bastım kaldı. Bastım tarafından reklam kaldı. Var ya şu an
Hayır, gün bittikten sonra dakika daha varsa kapatma sakın. İyiye geçir.
Var çok
Senin günler niye bu kadar uzun? Senin daha hızlı başlıyor. Günler daha geçmesi daha güzel. Hayır durdum. Hadi. Dur ne? Dur abi. Abi yapamadım ki. Arkadaşlar. Ben ne alabiliyorum? Patates bu neymiş?
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı menüye yeni bir çalışanınızı eğitime gönderin.
Ay. Gerçekten ne kadar param var? Sen almadın mı gerçekten hiç masayı? Bir tane koymadan.
Çeksene.
Ne istersen.
Bu adam var ya, fazladan kalırsa ben de yiyebilir miyim diyor. Ben de ona diyorum.
Aynen Berra zıkkımın kökünü yediğim değil mi adamı?
Evet, bazen yiyor ya, ben ona şaşırıyorum.
Üstüne tıkınca diyor değil mi? Artık kalan şeyleri ben yiyebilirim. Benim başka bir şeyim yok. Ya ne ayıbı şuradan.
<laughs>
Var mı? Suriye döneri.
Hemen geleceğim tabi. Sen de çok hızlı geçiyor o zaman.
Ama çok yavaş geçiyor daha iyi.
Yes yes play.
Ben onu bir adama vermeyi unuttum.
Ben bir keresinde eksik vermiştim. Acaba ondan mı? Ya gelmeyin gelmeyin.
Ya şeylerim bitti, gelmeyin.
Kerem senin şeylerin de var ya.
Patates kızartması.
Şuradaki paraların hepsini topladım.
Emrinizdeyim.
Benim günüm işte 191 TL topladım, 84 verdim. Kerem daha yaptı. <laughs>
Ben daha çok istiyorum.
Ama sen benimle eşit. 126 TL.
237 lira mı? Ben kaç lira?
Kerem sen
Yok. Para vermesene. Ha 1 lirasını al. Buraya buraya. Sen burada 84 lira değil mi?
Serum içeren yeni Nivea aydınlatıcı ve yenileyici Micellar makyaj temizleme suyu.
Hayır. Sen de ben para alıp şey yaptığımda da 120 verdi bana.
Ötesinde bir yolculuğa hazır mısın?
Alttan aldığımda 120 verdi.
Biscolata Sticks. Isır.
Şeyde aldığımda para.
The day is over. El día ha terminado.
48 lira mı senin? Ben ne alabiliyorum? Ya reklam.